O ne lan öyle geçen?
Abi bilmiyorum ki, gel bakayım. Bir dakika, o ne?
Burun gibi bir şey o. Dibindeyim şu an. Dibindeyim. Bir dakika, kaçalım biz.
Kaçalım abi, bununla iş olmaz ya.
Vallahi olmaz. Güvenli bölge diyor. Geçebiliyor muyum? Ha, geçebilirim. Tamam. Bu ne oğlum öyle? O nasıl bir burunsa artık?
Ne bileyim abi. Koca bir tane burun.
Dostlarım, bugün sizlerle birlikte dostlarım, bir tane evcil hayvanım vardı böyle nam nam leziz, ağzı da yengeç gibi, tipe bak.
Abi bu kolye var ya, bana çok iyi yakıştı.
Hapşuraya bir düşsüne manyak. Bak. Bak. Şuna bak. Aa bak, burun geldi, burun geldi, burun geldi. Kokluyor etrafı. <laughs> Dostlarım, ses çıkartmamam lazım. Ya o nasıl bir burun öyle? Dostlarım, o nasıl bir burun?
Bilmiyorum ki abi.
Baba baba, şuraya bir de. Allah dostlarım, kokluyor bizi. Kuhu. Kokluyor oğlum bu. Manyak mıdır nedir? Buruna bak. Baba dostlarım, buruna bakın nasıl gidiyor. Korkmam ki. Kaç yaş üstüydü lan bu? Baba baba dostlarım, buruna bak. Gitti. Hapşuraya bir de dostlarım. Tipe bak. Ya şu ses neyse. O ne lan? Hapşırıyor dostlarım, bakın. Şu diye hapşırıyor dostlarım. Ya ben nereye bakıyorum ya? Ha bak, bu arkadaş oraya doğru kaçıyor. Gel. Allah dostlarım, burun kavgası. Benimki o daha büyük. Ben söyleyeyim. Yedi mi onu? O ne? Geç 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 geç. O nasıl bir burun dostlarım? Tipe bakın. O nasıl bir burun öyle? Dostlarım. Dostlarım, galiba sümük gibi madde toplayacağız. Sonra bir de yukarıda 14 tane toplamamızı istiyor. Bıgır. Bıgır ne? Sümük şişesi demek.
Jumpscare'ı da manyak gibi. Sonra bakın bir hüpletiyor bakın. Bakın burnuyla şöyle yapıyor bakın. Şu böyle hapşırıyor işte. Ay kulağım şey yaptı. Dostlarım bu arada bu burun oyunu biraz korkunç durmuyor sanki. Allah burun tam dibimden geçti. Allah yüzümü hapşırdı ya. Yüzümü hapşırdı bu. Nereden geliyor bu? Dostlar beni yemeye geliyor. What? Dostlarım nasıl iş yaptım? Yeniden başlatacağız. Ya kaçtım. Be. Kaçayım. Dostlarım o nasıl bir burun lan öyle? Beni kovalıyor. Derse bak hapşı diye üstüme hapşırıyor bu. Bu ne? Bak çiçekler ekmişler bizim için.
Abi nasıl koşuyorum?
İyi koşuyor. Aa cat meme var burada. Dın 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 ne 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 ne. Aslında bakın ona bu kedi hatırlarlar, yorumlara yazsınlar lütfen. Baksana kedine.
Abi benim kedi alerjim var.
Vallahi benim de Muhittin. Pek fazla yaklaşma, manyak mısın? Senin kolları mı parlıyor? Bir burun tarafından insanlar kaçırılmış durumda diyor. Dostum bir de o nasıl bir burunsa korktum yani. Aldım. Balatırı nereye takacağız? Bekleyin. Bir yere takacağız dostlarım. Burun geliyor. Dostlarım Oscar kovalıyordu beni bu. Şu. Ama bakın gölgesini gördüm. Kaçabildim son anda. Hide. Saklan diyor. O ne lan, hızlı. Üstüme hapşırdı bu. Allah.
Oo, hareketlere bak. Tornavida ihtiyacımız var. Sonra burun geldi. Burun geldi. Süpürge gibi geçiyor her tarafı. Hapşırma ayı.
Abi korkuyorum.
Muhittin korkma oğlum. Korkma. Tutunmaya çalış. Oo! Dostum bir dakika. O nasıl bir burun dostlarım bakın. Burnunun gözü var bakın. Bizim burnumuz gibi bunun burnu biraz daha büyük dostlarım bakın. Bir de şapka takıyor burun arkasında. Bakın şurasına şapka takmış. Kaç arkadaşım, yiyecek seni yiyecek. Üstüme hapşırıyor manyak. Hayır. Alın sonra bunu dedi. Üç diyecek koş bütün.
Tamam. 3.
Koştuk dostlara. Maşallah iyi gittik. Hapşırıyor dostlarım bir de. Korkunç oyun değilmiş dostlarım ama biraz bu burun şey galiba. Koklamayın, koklamayın. Hapşırıp hapşırıp duruyor. Kaç. Muhittin kaç. Burun nerede? Sağda mı yoksa solda mı yoksa burada mı?
Abi sağda galiba.
Bu da o nasıl bir burun lan öyle? Aa bak ölen kişi gelmiş. Hoş geldin. Manyak ya. Dostlarım galiba onları Robux'la alıyorlar. Şimdi bize tornavida lazım. Tipime bak. Sıra bak içten tipim böyle gözüküyor. Bunu yine hapşırdı manyak ya. Ya arkadaşım niye hapşırıyorsun sen hep? Burada tıkalıysa git sümkür ya. Ben burada kalıyorum dostlarım yani.
Abi burayı tornavida açacağız.
Ama tornavida nerede? Sorması ayıp. Bu tornavida nerede? Of of. Bir tane şey mi madde topladık galiba. Sümüğe benzer bir madde topladık.
Sağda mı? Solda mı? Yoksa arkada mı? Yanda diyecektim. Dostlar bu arada bu burun şey, bir şey. Bu arada bakın bu burun şey yapmıyor. Bu taraflara gelmiyor galiba. Uzaklara gitti. Kaç. Evet doğru doğru çıktı. Kaç. Tuvalete ihtiyacımız var. İyi de bu burun nerede? Bu da aynı sene buruna benziyor da.
Dalga geçme.
Evet pardon.
O nasıl bir burun abi? Gözü olan burun mu olur?
Evet lan vallahi bak. Bak gözleri yanda dostlarım. Bir de bakın şu bak en üstte de şapkasını takmış geliyor. Diye geliyor üstümüze. Buradan kaçmak için vent. Şu ne acaba? Bu ne oğlum böyle? Hapşırdığı yer mi bu?
Bilmiyorum ki.
Bu burun nerede ya? O ne? Ha şeymiş. Sonra bir de buruna benzer. Neyse dostlar boş ver hiç. Şimdi dostlarım şuradan bir çıkmanın yolunu bulmam gerek. Tamam koş. Hapşırıyor bir de ayı. Ya arkadaşım git tuvaletine, Allah Allah diyecektim. Ben şey bak istemem, direkt bak koşacağım. Olsun burun burada. Muhittin ne yapacağız?
Bilmiyorum abi. Bu burun beni de yerse var ya, bittim.
Bitmezsin oğlum. Burun en son soldan gitti dostlarım. Burun en son soldan gitti. Tamam mı? Bak elimde anahtar var. Bir tane kırmızı anahtar. Onu bilmiyorum ama bu burun. Huh! Geliyor. Geliyor. Hapşırma. Ayı mısın?
Kardeşim bak oradan çıkabilirsin ama nasıl bu burun çok sıkıntı. Geliyor bir de üstümüze. Neyse dostlarım, bugünlük bu kadardı. Abone olun, like atın, zil tuşunu açın. Sizleri seveceğiz dostlarım. Yorum atmayı da unutmayın her zaman. Görüşürüz.